T T B turnuvalarına Ortaca'dan on beş kişilik bir ekiple geldik. Ee, Türkiye'nin üçüncü ayağı olan Eskişehir ayağı. Çok güzel geçiyor. Kalabalık, güzel bir ortam var, sıcak bir ortam var. Ee, yönetim de elinden gelen bütün desteği bize gösteriyor. Bunun dışında e, yapılan turnuvalarda şehir seçimlerinden bir tanesinin Muğla'da olması bizi çok onur edecek. Çünkü sayı olarak gerçekten e, yüksek bir sayıya ulaşmaya başladık yavaş yavaş. E, bunun yanında e, ilerleyen senelerde belki sistemde bir iki değişiklik yapılarak hani e, dokuz sayı üzerinden yapılan formatın belki işte son şans ve daha farklı e, turnuvalarda yapılırsa katılımın bence daha çok olacağını düşünüyorum. Çünkü hep aynı şekilde bir tarzda gittiğimiz zaman aynı bir müfredatı senelerce okutmak gibi, bir öğretmenin aynı kitabı kullanması gibi oluyor ama tabii bu eleştiri değil, sadece bir öneri olarak söylüyorum bunu. Onun dışında ortam gerçekten çok güzel, e, ekip çok şahane. Burada Caner arkadaşımız da çok güzel şeyler yapıyor. E, sürekli takip ediyoruz kendisini. E, burada olmaktan çok mutluyuz. E, herkesin bu T T B'nin turnuvalarına katılmasını kesinlikle tavsiye ediyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum T T B ekibi olarak. Sağ olun.
Gördüğüm kadarıyla gayet e, dostane bir ortam. Böyle arkadaşlık, kardeşlik çerçevesi içinde e, gayet güzel. Gittikçe de daha güzel olacak diye düşünüyorum. İnsanlar e, birbiriyle tanışıyor. Günden güne zaten tavla olayı memleketimizde büyüyor. E, sizler de artı bir katkı katmış oluyorsunuz mevzuya. Teşekkür ediyorum hepinize. Gayet güzel. Yani hayatımızda birçok mevzular var böyle bizler için. Şu yani tavla her şeyin önüne geçmiş durumda şu anda. <laughs>
T T B turnuvalarına e, ikinci e, katılımım. Oldukça keyifli ve zevkli e, turnuvalar geçiyor. T T B'nin ekibine teşekkür ederim. Çok güzel organizasyon içerisindeler. Daha da büyüyeceklerini düşünüyorum. Umarım ki bu e, başarıların devamını Türkiye'nin geneline yaydıkları zaman da daha da başarılı ve birçok tavlayı yayacaklarına inanıyorum. Çok da başarılı organizasyonları var. Ekip olarak da çok iyi koordine oluyorlar. Kendilerine başarılar diyorum ve biz de katkı sağlamak adına tüm turnuvalarına elimizden geldiğince programımız dahilinde katılıyoruz. E, tavsiyelerim konusunda da çok güzel gidiyorlar. Elbette ki eksikleri olacaktır ama mutlaka o ekip olarak e, eksiklerini de göreceklerdir. Benim için tavlanın çok özel ve keyfi e, yeri vardır. Özellikle tanıştığım arkadaşların, çok değerli arkadaşların e, ayrı bir yeri vardır. Bu vesileyle çok değerli arkadaşlarla tanışma imkanı buluyorum. E, bu tarz organizasyonlar organize eden T T B'ye e, teşekkür ediyorum.
Türkiye Tavla Birliği'nde oynamaktan ben çok mutluyum. Çok keyifli geçiyor e, turnuvalarımız. Yıllardır da devam ediyorum. Ortam çok güzel, atmosfer çok güzel, yöneticiler çok iyi.
Değil mi? Herkese tavsiye ediyorum. Tavla Birliği deyince her yerden oyuncu geliyor, her ilden oyuncu geliyor. Güzel arkadaşlıklar, güzel dostluklar kuruluyor. Her şeyden önce geldiğinde bir güzel tebessüm, bir selam bile insana yetiyor. Kendi hayatımda tavla birinci planda geliyor çünkü emekliyim, boştayım, boşluğumu dolduruyor ve zevk alarak oynadığım bir oyun. Gençlere de tavsiye ediyorum, başlasınlar yavaş yavaş ama boş zamanlarını değerlendirerek başlasınlar. E bizler biraz geride kaldık ama onlar analiz çalışarak gelirlerse çok daha güzel yerlere gelirler.
T T B organizasyonları e, özellikle farklı farklı şehirlerde olması insanı daha da böyle e, kışkırtıyor diyelim. Çünkü farklı şehirleri geziyoruz. Aslında gezemiyoruz. <laughs> Şöyle oluyor, geliyoruz otele kalıyoruz. Bununla alakalı da sıkıntılarımı söylemek istiyorum senin vasıtanla. Ee, bu üç hak iki haka mı iner veya başka bir çözüm olabilir mi bilmiyorum. Ya tabii ki organizatörleri de anlamak lazım. İşte üç güne çıkarılırsa tabii ki katılım oranı da düşebiliyor. Şahsen ben bile yani iki gün e, zor izin alan normal bir meslek, mesleği olan bir insan olarak zor gelebilen üç güne nasıl izin alır diye düşünürken e, bunda başka bir çözümler olabilir tabii ki. E, iki hakka iniş veyahut da başka çözümler olabilir. Biz e, turnuvanın olduğu yerlerde e, örnek vereyim hangi şehirse oranın en iyi yemeğini, en iyi restorantını, en iyi doğal anlamdaki güzelliklerini görmek de istiyoruz. Çünkü hem tavla oynamak istiyoruz, tavla oynarken de biraz da e, stres atmak, arkadaşlarımızla zaman geçirmek istiyoruz. Hep tavla tavla olunca iş biraz yani monotonlaşmış bir şeye dönüşüyor. E, organizasyon alakalı başka bir e, sıkıntı, işleyiş çok güzel. Başka bir sıkıntı görmüyorum. E, inşallah farklı farklı bu şehirlerde bekliyoruz. Hep aynı şehirler değil. Doğu'ya gitmek istiyoruz, Karadeniz'e gitmek istiyoruz. Şahsen Trabzon olur, Artvin olur, Rize olur. Neden olmasın? İki hakka insin, biz rahat edelim. Şöyle rahat edelim. Hiç olmazsa cumartesi akşamı tüm turlar saat yirmi sıfır sıfırda bitsin ve biz şey, hangi şehirdeysek o şehri dolaşalım diyorum. Ve pazar gününe de dinlenmiş bir şekilde devam edelim.
Eskişehir turnuvasındayız. Bu sene bu kaçıncı ayak? Ee, üçüncü ayak olması lazım. Bu sene enteresandır. Ben şahsım adına e, güzel gitti iki bin yirmi üç senesi. Geçen sene berbattı. Geçen sene dört T T B turnuvasında sadece üç galibiyetim vardı. Yani düşün, dört T T B turnuvası on iki ayak, üç galibiyetim vardı. Her sene aynı olmuyor. Yani şansına küsmesin hiç kimse, onu demek istiyorum. Turnuvalara gelmeye e, devam edebilirsiniz. Onun için T T B turnuvaları eğlenceli, güzel. E, Üç haklı olması, iki haklı da olabilir gerçi de az sonra geliriz o konulara. Süper final ayağı, orası çok motive ediyor. Hakikaten orada ilk altmış dörde veya otuz ikiye girme, e, dört hak sahibi olma motivasyonu benim için çok fazla. T T B turnuvalarını ben eleştiriyorum çünkü yani üç hak çok fazla olduğunu düşünüyorum. Hem şampiyon olana, ilk dörde kalana e, fizik kondisyon açısından e, hakikaten son maçları oynamaya bir mental güç kalmıyor. Bir de şu açıdan bakalım. sekiz dokuz galibiyet alıyorsunuz cumartesi ve pazar öğlene kadar diyelim. Ve şampiyon olamama ihtimaliniz var. Şampiyon olamıyorsunuz. Yani orada iki, bunun örnekleri var geçmişte. Veya beşte beş başlıyorsunuz. E, şampiyon olacağım galiba gibilerinden. E, pazar günü bir başlıyor. E, iki kere yeniliyorsunuz, moraliniz bozuluyor. Üçüncüde zaten yenilebiliyorsunuz. Yani benim tavsiyem bu turnuvaların iki haklı olması, maçların on birlik olması, dokuz da olabilir, o sorun değil, on üç de olabilir. E, dünyada internasyonel olarak, evrensel olarak e, on üç maçta genellikle on üç oynanma eğiliminde. E, iki haklı olabilir. Yani burada şu var, uzaktan gelen insan daha çok maç yapmak istiyor. İki maçta eğlenmek istemiyor. Ya ısınma turnuvası açılabilir. Son şans vardı eskiden. Yani bir ücretle bakın üç turnuvaya girmiş oluyor ve daha fazla e, maç oynamış olabilir. Ben yoklama yaptığım zaman burada e, yani birazcık e, şey insanlar, yani tavla oynamayı seven insanlar yani benim fikrimi destekliyor. Yani iki haklı olsun, dünden razıyım, bayıla bayıla yaparım tarzında. E, istemeyenler de var tabii ki. Ben yüzde elli yüzde ellidir belki. Ama iki haklı olması, on bir olması, hani bize yedi sekiz dokuz galibiyet alıp da şampiyon olamamak bir turnuvada da e, ne turnuvası olursa olsun yani. E, satranç olabilir, tavla olabilir, bir spor, bireysel sporlar olabilir. E, o kişi bir derece yapması gerekir diye düşünüyorum.